Merhaba arkadaşlar, bugün size Verinin hayatını değiştiren bir olayı anlatacağım. Bu olay, dünya dışı zekanın en güçlü adayı olan ve hala gizemini koruyan bir radyo sinyaliyle ilgiliydi. Bu sinyalin adı Wow sinyaliydi. Bu olayın baş kahramanı Jerry Ehman adında bir astronomdu. Jerry, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Ohio Eyalet Üniversitesi'nde çalışıyordu. Üniversitenin Big Ear adlı devasa bir radyo teleskobu vardı. Bu teleskop, dünya dışı zekayı araştırmak için kullanılıyordu. Jerry de bu araştırmanın bir parçası olarak gönüllü olarak çalışıyordu. Verinin görevi, teleskopun topladığı verileri incelemek ve ilginç olanları işaretlemekti. Bu veriler, bir bilgisayar tarafından işleniyor ve kağıt üzerinde yazdırılıyordu. Jerry de bu kağıtları gözden geçiriyor ve radyo dalgalarının frekansını ve yoğunluğunu gösteren kodları okuyordu. Bir gün, on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi'de, Jerry rutin olarak verileri kontrol ederken gözüne bir şey ilişti. Kağıtta, normalden çok daha yüksek bir yoğunluğa sahip bir radyo dalgası vardı. Bu dalganın frekansı da hidrojenin yaydığı frekansla aynıydı. Bu da onu çok özel kılıyordu. Çünkü bu frekans evrensel ve bozulmaya karşı dayanıklıydı. Jerry, bu dalgayı gördüğünde çok heyecanlandı ve kağıda Wow diye yazdı. Bu yüzden bu olaya Wow sinyali adı verildi. Wow sinyali sadece yetmiş iki saniye boyunca duyuldu ve bir daha asla tekrarlanmadı. Jerry ve diğer araştırmacılar, sinyalin kaynağını bulmak için defalarca denediler ama başarılı olamadılar. Sinyalin doğal veya yapay bir kaynaktan gelip gelmediği de kesin olarak belirlenemedi. Wow sinyali, bugüne kadar dünya dışından geldiği düşünülen en güçlü radyo sinyali olarak kaldı. Bu sinyal, belki de uzayda yalnız olmadığımızın bir işaretiydi. Ya da belki de sadece bir tesadüftü. Ama ne olursa olsun, Wow sinyali bize evrenin ne kadar büyük ve gizemli olduğunu hatırlattı. Jerry ise bu olaydan sonra hayatını değiştirdi. Dünya dışı zeka ile ilgili araştırma yapmaya devam etti ve bu konuda birçok makale yazdı. Wow sinyalini duyan ilk kişi olarak tarihe geçti ve bu konuda bir uzman oldu. Peki bu sinyalin arkasında yatan gerçek nedir?
Bunu anlamak için, önce radyo teleskoplarının nasıl çalıştığını ve neden hidrojen frekansını kullandığını bilmemiz gerekiyor. Radyo teleskopları, gökyüzündeki radyo dalgalarını toplayan ve bunları elektriksel sinyallere dönüştüren devasa antenlerdir. Bu sinyaller daha sonra bilgisayarlar tarafından analiz edilir ve görsel olarak gösterilir. Radyo teleskopları sayesinde, gözle görülemeyen galaksiler, yıldızlar, gezegenler ve diğer gök cisimleri hakkında bilgi edinebiliriz. Radyo dalgalarının frekansları ise çok çeşitlidir ve farklı kaynaklardan gelirler. Örneğin, doğal kaynaklar olarak yıldızlar, pulsarlar, kara delikler gibi gök cisimleri radyo dalgaları yayabilirler. Yapay kaynaklar olarak ise insan yapımı uydular, roketler, radarlar gibi teknolojik cihazlar radyo dalgaları üretebilirler. Peki ya dünya dışından gelen radyo dalgalarını nasıl ayırabiliriz? İşte burada hidrojen frekansının önemi ortaya çıkıyor. Hidrojen atomu, evrende en çok bulunan elementtir ve iki parçacığı olan proton ve elektron arasındaki etkileşim sonucunda bin dört yüz yirmi megahertzlik bir frekansta radyo dalgası yayabilir. Bu frekans çok özel ve sabittir ve doğal olarak başka hiçbir kaynak tarafından üretilmez. Bu yüzden eğer uzayda başka bir uygarlık varsa ve bizimle iletişim kurmak istiyorsa, bu frekansın en mantıklı seçim olduğunu düşünebiliriz. Çünkü hem evrensel hem de bozulmaya karşı dayanıklıdır. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Porto Rico'daki Arecibo Radyo Teleskopu'ndan M on üç küresel yıldız kümesine doğru üç dakikalık bir mesaj gönderilmiştir. İşte Wow sinyali de tam olarak bu frekansta duyulan bir radyo dalgasıydı. Bu da onu çok ilginç kılıyordu. Çünkü bu frekansta doğal veya yapay başka bir kaynaktan gelmesi çok zordu. Ancak Wow sinyalinin başka bir özelliği daha vardı ki bu da onu daha da gizemli yapıyordu, sinyal modülasyon içermiyordu. Modülasyon nedir diye sorabilirsiniz. Modülasyon, radyo dalgalarına bilgi eklemek için kullanılan bir tekniktir. Örneğin ses veya görüntü gibi bilgileri iletmek için radyo dalgalarının genliği veya frekansı değiştirilir. Böylece alıcı tarafından bilgi çözümlenebilir. Wow sinyali ise modülasyon içermiyordu. Yani üzerinde herhangi bir bilgi taşımıyordu. Sadece tek tip bir radyo dalgasıydı.
Bu da iki şey anlama gelebilirdi: ya Wow sinyali gerçekten dünya dışından gelen basit bir işaretti ya da tamamen doğal bir olaydı. Eğer Wow sinyali dünya dışından gelen basit bir işaretse, bunun nedeni ne olabilirdi? Belki de uzayda bize yakın olan başka bir uygarlık vardır ve bizimle iletişime geçmek istemiştir. Belki de bu uygarlık bizden çok daha ileri teknolojiye sahiptir ve bize kendilerini tanıtmak istemiştir. Belki de bu uygarlık bizden çok daha geride kalmıştır ve bizim gibi hidrojen frekansını kullanarak mesaj göndermeye çalışmıştır. Ya da belki de Wow sinyali tamamen doğal bir olaydır. Belki de Samanyolu galaksisinin merkezindeki süper kütleli kara delikten veya başka bir gök cisminden kaynaklanmıştır. Belki de dünyanın atmosferinde veya teleskopun kendisinde meydana gelen bir hata veya parazittir. Bu ihtimallerin hiçbiri kesin olarak kanıtlanamadığı için Wow sinyali hala açıklanamayan bir fenomen olarak kalmaya devam ediyor. Wow sinyalinin kaynağını bulmak için yapılan araştırmalar da sonuç vermedi. Sinyalin geldiği bölgeye yönelik birçok gözlem yapıldı ama bir daha aynı sinyal alınamadı. Bu da sinyalin tek seferlik bir olay olduğunu gösteriyordu. Ancak bu bölgeye yakın olan bazı yıldızlar, Wow sinyalinin olası kaynakları olarak ilgi çekti. Özellikle de iki Mas bir dokuz iki sekiz bir dokuz sekiz iki, iki altı dört sıfır bir iki üç adlı bir yıldız, sinyalin geldiği yere en yakın olan ve güneşe benzeyen bir yıldızdı. Bu yıldızın etrafında gezegenler olabileceği ve bunlardan birinde yaşam olabileceği düşünüldü. Bu hipotezi test etmek için iki bin on yedi yılında bir grup amatör astronom, bu yıldızın bulunduğu bölgeye yönelik bir radyo gözlemi gerçekleştirdi. Bu gözlemde, Wow sinyaliyle aynı frekansta ve şiddette bir sinyal yakaladıklarını iddia ettiler. Ancak bu iddia, bilimsel olarak doğrulanmadı ve eleştirildi. Wow sinyali hakkında başka bir ilginç teori ise, sinyalin aslında dünya dışından değil de dünyadan geldiği yönündeydi. Bu teoriye göre, sinyal, Amerika Birleşik Devletleri'nin gizli bir askeri projesinin sonucuydu. Bu proje, hidrojen bombası denemeleri yapmak için uzaya uydular gönderiyordu. Bu uydular, hidrojen frekansında radyo dalgaları yayarak bombaların patlama anını haber veriyordu.
Bu teoriyi destekleyen bazı kanıtlar vardı. Örneğin, Wow sinyalinin duyulduğu tarihte, Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasifik Okyanusu'nda bir hidrojen bombası denemesi yaptığı biliniyordu. Ayrıca, Big Ear teleskobunun bulunduğu yerdeki bazı çalışanlar, teleskobun askeri amaçlarla kullanılmasına karşı çıkıyordu ve bu yüzden sabotaj yapmış olabilirlerdi. Ancak bu teori de tam olarak kanıtlanamadığı için Wow sinyali hala açıklanamayan bir fenomen olarak kalmaya devam ediyor. Jerry ise bu olaydan sonra hayatını değiştirdi. Dünya dışı zeka ile ilgili araştırma yapmaya devam etti ve bu konuda birçok makale yazdı. Wow sinyalini duyan ilk kişi olarak tarihe geçti ve bu konuda bir uzman oldu. Verinin hayat hikayesi bize şunu gösteriyor: evrenin ne kadar büyük ve gizemli olduğunu asla bilemeyiz. Belki de uzayda bize yakın olan başka uygarlıklar vardır ve bizimle iletişim kurmak istiyorlardır. Belki de bizden çok daha ileri veya geride olan uygarlıklar vardır ve bizden habersizdirler. Belki de biz uzayda yalnızız ve başka kimse yoktur. Ama ne olursa olsun, biz insanlar meraklı varlıklarız ve evrenin sırlarını çözmeye çalışmaya devam edeceğiz. Kim bilir, belki de bir gün Wow sinyalinin gerçek anlamını öğreneceğiz ya da başka bir sinyalle karşılaşacağız. Bu hikayenin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Wow sinyali hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.